Merhaba arkadaşlar. Bugün KO4FUN'da kısa süreliğine açılmış akademi sunucusundayız. Bu videomuzda kutu, gem, fragment ve CR Box denemesi yapacağız. Bakalım neler olacak. Akademi serverına giriş yapalım. Karakterimize. 82 level bir magemiz var. Evet arkadaşlar, şimdi gem, fragment ve kutuların KO4FUN forumu üzerinden, resmi sayfa üzerinden itemler ve çıkma olasılığı yüzde olarak bilgi paylaşılıyor. Buradan denemek istediğiniz kutuyu, gemi veya fragmenti veya CR box'ları hangisini tercih edeceğinizi siz karar verip daha sonrasında bu şekilde bir etkinlik yapabilirsiniz. Çayımızı kahvemizi aldık. Şu gemleri bir kırdıralım. Mavi gem şu an 25 M. Fragmentler 22 varmış. İki tane daha fragment alalım. Evet.
Bari bir şeyler atar inşallah da. Çünkü pahalanıyor yani. Bugün aldığını yarın aynı fiyata alamıyorsun.
Evet. Ne diyorduk biz buna? Enflasyon mu?
Enflasyon çok.
Şu fragmentlerden başlayalım. Garp attı. Unique aslında ama hiçbir işe yaramayan bir unique. Bir adet flame ring aldık.
Flame Ring değerli.
Evet. Bakalım.
10 tane gemin parası çıktı.
Diğer fragmentlere geçelim. Zaten genellikle shell atıyor. Shell ağırlıklı.
Yine bir iş şart pek iş yapmıyor. Tabii X şart ve HP şart olduğu için bunlar da pek para etmiyor serverda. Evet, inventory şu anda doldu. Aldığımız bir adet Flame Ring var. Şu çöp itemleri bir satalım Sundres'e. Şimdi 3 adet Blessed Box'ımız kaldı. 10 adet mavi kutu, 13 adet de Silver Gem. Devam edelim. Silver Gem'lerle. Yani şunun yerine güzel bir unique atsaydı iyi olurdu. Bir Avedon bekliyoruz. İçinden başka bir şey göremedik hala. Rauf, gem kırdırmak pişmanlık mıdır?
Her zaman. Gem basmak, artı basmak, kutu kırmak. Benim gibi şanssız bir insansanız pişmanlıktır, hem de her zaman.
Abi fragment, gem, mavi kutu <clears throat> her şeyi kırdırdık. Bir tane bir şey alamadık ya. Bir adet doğru düzgün bir unique item veya takı alamadık.
Evet, FR sadece bir tane var orada herhalde.
Aynen, sadece FR. Yani Murki'yi atmış. Murki'yi ne yapayım? Götürüp kırdırsan da bir şey yapmıyor. Sinirden onu da sattık. Şimdi Silver Gem bir adet kırdıralım. Yine boş. Son Silver Gem'imizi kırdırıyoruz. Her zamanki gibi hüsran. Son mavi kutuya düştük.
Mavi kutu niyeyse en pahalıları.
Ya mavi kutu unique silahlardan dolayı. Yani Avedon, Dark Vein gibi silahlardan dolayı. Bundan da bir şey alamadık. Şimdi Blessed Box'a gelelim. Bari buradan güzel bir şey atsa ya. Ya seni Allah kahretsin ya. Murki ne ya? Murki ne Murki? Helenit. Para etmez. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. 3 tane Murki aldım ya. Bir tane unique bir takı alamadık ya. Yani şu anda total olarak bütün kutuları, gemleri kırdırdık. Düşen ve para edecek garpı da çıkar buraya. Lan Rauf hiçbir şey atmadı lan.
Abi geçmiş olsun, ne diyeyim.
Hiçbir şey atmadı. 9 GB'lik item kırdım. Gem hiçbir şey atmadı. Hiçbir şey. Bir tane FR attı. FR de diğer serverda 1 GB.
Diğer server'ı boş ver ya, burada satarsın.
Ya örnek veriyorum. Satsan da ne yapacaksın yani? Gene yani bir şey alamazsın onun yerine.
FR'yi erken attı. Orada bırakacaktın.
<laughs>
Ya kanki ben burada aslında bulabilirsem öyle G, M falan bir şey değil de Çitin 8 ya, benim derdim Çitin 8 bulunmuyor. <laughs> Dün değil ondan önceki gün bir tane adam kafalık satıyordu kanki. Ben de PM attım. Dedim işte şu fiyata olur mu kafalık?
Hmm.
Dedi kafasını alırsan olur. <laughs>
<laughs>
Dedim niye terbiyesizleşiyorsun? Belki bir orta yolu buluruz.
Hmm.
Sen diyor ölü bedenimi sikersin ne orta yolu diyor.
<laughs> Bu hikaye
Ya 85'e koymuştu.
hmm.
Ben de 30 olur mu <laughs> dedim.
Aç kurtsun amına koyayım. Aç kurt.
Hani yok dese 50'de falan ortada buluşuruz, tamam mı? Bu diyor ki senin 50'den başlaman lazımdı ki diyor, hani 60'ta 70'te ortada buluşalım diyor.
Yani 85'e koyulan teme 30 teklif edilir mi Rauf?